Evet, şimdi geldik benim sınavda ve denemelerde en çok kullandığım yapıya arkadaşlar. Bu yapı nedir? So, adjective, that artı clause. So that, so that ve such that yapısı. Şimdi bu, bu yapıyla iki cümleyi birbirine bağlayabiliyoruz. Aradaki fark ne? Mesela so artı adjective sıfat, that, sonra diğer cümleyi bağladım. So artı adverb artı that artı clause, ikinci cümleyi bağladım. Sonra e, so uncountable noun'da, yani sayılamayan bir isimde much ve little önüne koyup bağlayabiliyoruz that'ten sonra. Ve so many few countable noun'da, yani sayılabilen bir isimde many ve few kullanıp bağlayabiliyoruz. So clause da kullanabiliyoruz bu arada. Such'taki fark arkadaşlar, burada isim geliyorsa ve ismin önüne siz sıfat yerleştiriyorsanız aradaki fark bu. Yani bir ismi burada bağlayacaksınız önemli bir nokta olarak ve önüne de bir adjective ile e, iyice sağlamlaştıracaksınız diyelim bu kullanımı. Bunda such that yapısını kullanıyoruz. E, burada da mesela such a lot of artı noun'u da e, bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim e, ikinci yapıyı, mesela bir cümle bitti, ikinci yapıyı bundan dolayıyı ifade edeceksiniz. İkinci cümleyi ilk cümleye bağlayacaksınız. Bunlarda da therefore, consequently, because of this, as a result, hence bunları kullanabiliyoruz. Cümleyi bitirip nokta therefore deyip virgül atıp da kullanabilirsiniz. Cümleyi bitirmeden and therefore virgül deyip and hence virgül deyip e, and hence de sanırım olmuyordu. And therefore en çok kullanıyorduk. And therefore deyip and consequently deyip virgül, bu şekilde de cümleyi bitirmeden kullanabilirsiniz. Ee, daha uzun görünüyor ve daha fazla puan almanıza sebep olabilir. Uzun cümleler, uzun yapılar. Şimdi örnekleri inceleyelim. She is so rich that she doesn't have, have to work. Yani o kadar zengin ki çalışmasına gerek yok. Tony spoke so harshly that he offended everybody at the meeting. Şimdi harshly, ben bunu speaking'de kullandım. Puan getirici yine bir sıfat. Çok sert, çok haşince manasına geliyor. O kadar sert konuşuyordu ki toplantıdaki herkesi işte rencide ediyordu. The teacher gave me so much homework. Bakın, so much homework. Sayılamayan bir isim. Hemen sayılamadığı için başına much'ı yerleştirdik. That deyip I couldn't finish it all. Yani o kadar çok ödev verdi ki bitiremedim bile. He earned so little money. Yine sayılamayan ve başına şuradaki little yapısını, bakın much ve little yapısını kullanabiliyoruz. So little money that he is always hard up. Yani çok sıkıntı çekiyor, o kadar az para kazanıyor ki Türkiye'deki birçok insan gibi.
I have so many plans that I don't know how to handle them. O kadar çok planım var ki hangi biriyle başa çıkacağım, nasıl başa çıkacağım bilmiyorum diyor. Burada sayılabilen bir isim, sayılabilen bir isim olduğu için bakın başına buradaki many'yi çaktık. Sonra devam edelim. There were so few students that. Bakın so few students. Ya many kullanıyorduk ya few kullanıyorduk sayılabilenlerde. Eğer so kullanıyorsak such da kullanabiliriz. So many plan, pardon, so many, so few students that the teacher had to call off the class. Yani o kadar e, az e, şey vardı ki, e, öğrenci vardı ki e, işte e, öğretmen iptal etmek zorunda kaldı dersi. I was tired, so I slept early. E, yani yorgundum. İşte bu sebeple erken yattım. Buradaki so'yu da işte therefore gibi bakın so artı clause. E, bu şekilde kullanabiliyoruz. I have such good friends that. Bakın şimdi such'a geldik. Such good, bakın şeyden önce, e, isimden önce ne yapmışız? Sıfatı yapıştırmışız. İsimden önce sıfatı yapıştırıyorsak such yapısını kullanıyoruz. Aradaki fark bu. Bakın bunda öyle bir so'da öyle bir yapı yok. İsimden önce sıfat yapısı yok. Eğer adjective kullanacaksanız isimden önce such yapısını kullanmalısınız. Şimdi I have uh, such good friends that I still keep in touch with all of them. O kadar iyi arkadaşlarım var ki hala onlarla görüşüyorum. There were such a lot of people in the street that we could hardly walk. O kadar çok insan var ki zar zor yürüyoruz. There weren't many tourists. Bakın therefore, consequently, as a result, hence bunların hepsini kullanabiliriz. Şimdi yapısında noktalı virgülle bitirmiş ve bu e, şeyden sonra, bağlaçlardan sonra virgülle devam etmiş. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Everything was comparatively cheaper. E, nokta koyup bunu büyük harfle başlayıp virgülle devam edebilirsiniz. Veya noktalı virgül koymayıp and therefore everything was completely cheaper deyip bu şekilde devam edebilirsiniz. And therefore'dan sonra tabii ki burada virgül var. Okey. Bu da e, yine önemli bir e, dersti arkadaşlar. E, bunu da writing'de e, sıkça kullanıyorum. Zaten örneklere başladığımızda ne kadar çok such that yapısını, ne kadar çok so that yapısını kullandığımı göreceksiniz.